Sen merak etme Yılmaz. Şirketi de huzur evini de araştırıyorum.
Bir şey öğrenirsen haberim olsun Aynalı, tamam mı?
Tamam Yılmaz.
Aynalı, sana bir müjdem var. Aslı İspanya'ya gitmedi. Yanımda, bize gidiyoruz.
Aa, hakikaten müjdeymiş. Çok sevindim vallahi. Uğrarım ben de.
O zaman evde görüşürüz.
Hadi eyvallah.
Bu hep böyle mi olacak?
Biraz zaman. Sadece biraz zamana ihtiyacım var. Senden çok şey mi istiyorum?
Onu söylemiyorum. Ya sizde kalma işi biraz beni rahatsız ediyor. Evde kalsam?
Neden?
Sizin düzeninizi bozmak istemiyorum. Ayrıca evimi seviyorum, özlüyorum.
İyi ki gitmedin, buradasın. Kaldığın için teşekkür ederim. Diğer meseleye gelince, Cem'in ne yapacağı belli olmaz. O evde seni yalnız bırakamam.
Hayatımı Cem'e göre yaşayamam ki.
O zaman sana bir koruma ayarlarız, öyle kalırsın.
Aa, <laughs> gözlerime inanamıyorum. Gittin sanmıştım.
Ben de giderim sanıyordum.
Hadi girin içeri artık.
Ne yapıyormuş bu bakalım?
Merhaba.
Aa, Aslı, nereden çıktın?
Merhaba.
Ne haber Ahmet?
Aslı gitmedin mi sen?
Otur kızım. Ne oldu?
Dayıcım nereye?
Vaz mı geçtin gitmekten?
Gel dayıcım.
Vallahi vazgeçtim işte.
Önemli bir şey oldu demek ki.
Ben kalmasını istedim.
Aferin oğlum. Ne gidecekti elin memleketine, değil mi ya?
Ben bir ellerimi yıkayayım.
İyi etmişsin Yılmaz'ım. Aslı gibi gelin nerede bulacağım ben?
Anne mutfağa gelsene sen iki dakika. Pirinci çıkaracaktık hani.
Sabah sabah pirinci ne yapacaksın?
Ya sen gel. Gel.
Eh,
Hadi. Aa.
Bir şey sorabilir miyim Yılmaz? Filiz'in boşluğunu mu doldurmaya çalışıyorsun? Yani Aslı'yla aranızdakini anlayamadım da.
Filiz'i unutup unutmadığımı soruyorsun yani. Unutmadım Feride. Ama artık hayatımda bir şeylerin değişmesi şart. Aslı bana huzur veriyor. Onunla iyi vakit geçiriyorum.
Sadece merak ettim. Bir gönüle iki sevda sığmaz demiştin de.
Filiz'e olan aşkım içimi kanatıyor. O eski sevdadan kurtulacağım. Aslı'nın uzattığı eli galiba tutacağım Feride.
Ya anne hemen gelinim falan diyorsun. Bilmiyor musun oğlunun huyunu?
İçim dışım bir benim kızım. Ne olmuş? Aslı tam Yılmaz'a göre bir kız.
A bilmem vallahi. Abimin üstüne gidersen böyle olacağı varsa da olmaz.
Öyle mi diyorsun?
Gelin melin deyip soğutma kızdan, bir sakin ol.
Tamam tamam. Bir şey demeyeceğim.
Ay Allah tamamını erdirir inşallah.
Ay aman nazar değmesin. Sonunda dengini buldu çok şükür.
Ya.
Ah dayıcım çok kuvvetlenmişsin sen ya. Ah! Aferin dayıcım.
Aferin sana.
Ahmet bir rahat bırak dayını ama.
Ben çıkayım. Dükkana bir uğramam lazım.
Nasıl herkes?
Berbat. Bir sürü mal ellerinde kaldı. Moralleri sıfır kızların.
Ya yok mu bir çözüm, ne yapılabilir?
Diktiklerini satacak yer arıyorlar ama yok. Ya mesela tekstil mağazaları haraç mezat gidiyor. Hatta dün alıcı bile çıkmamış da tekrar açık arttırmaya çıkmış. Keşke o mağazayı Müjgan ablalar alabilseydi. Diktiklerini orada satarlardı.
İyi fikir aslında ama. Yılmaz ne oldu? Keyfin kaçtı birden.
Ya dükkana yardım edeyim dedim, yüzüme gözüme bulaştırdım. Onlara karşı çok mahcubum.
Niye konuşmuyorsun onlarla? Git bir konuş. Belki birlikte bir çözüm bulunur.
Neyse, görüşürüz sonra.
Güle
Güle güle.
Hoşça kalın.
güle kızım.
Şu Tekinerlerin mağazasıyla ilgilenmez misin?
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.